Sevk edilecekler yukarıya.
Depremin yüz on altıncı saatinde Hatay'da Hülya Bayrak isimli vatandaşımız
Ee, gerçekten yürek görüntüler bunlar. Bugün çok paylaştık. yüz on altıncı saatin içinde ikinci kez paylaşıyoruz. Sadece on dakikada ikinci mucizeyi sizlerle paylaşmış olduk.
kurtarılış anını yayınlıyoruz.
Hatay'dan da Hülya Bayrak enkazdan çıkarıldı.
Evet, umutlarımız devam ediyor.
Ve acil ekipleri, sağlık görevlileri onu da başını bekleyen ambulansa yüklüyorlar ve en yakın sağlık kuruluşuna sevk edilecek Hülya Bayrak da.
An itibariyle Hatay depremin yüz on altıncı saati. Evet.
Ekiplerin bir çalışması daha e, çok güzeldi.
Hayat koridorundan geçiyor. Ambulansa yetiştiriliyor.
Kendilerine buradan bütün Türkiye adına teşekkür ediyoruz.
Acil önlemler, serumları takılı bir şekilde.
Efendim Hatay burası. Hülya Bayrak enkazdan çıkarıldı.
Evet. AFAD görevlilerimizi, askerlerimizi, polislerimizi, madencilerimizi, gönüllülerimizi
yüz on altıncı saatin altıncı kez daha sizlere bilgi veriyoruz. Her saat, her saat mucizenin boyutunu bir ileri noktaya taşıyor.
kutluyoruz. Evet.
Son dakika bilgisiyle paylaşıyoruz. Az önce Rıdvan'ı paylaşmıştık Kahramanmaraş'tan.
Evet, ambulansa
yüz on altıncı saatin ilk kahramanı Rıdvan demiştik.
gidiyor.
sekiz yaşındaki Rıdvan enkazdan sağ olarak kurtarıldı Kahramanmaraş'ta ve ardından
Evet.